Son yıllarda yaşanan krizlerden sonra kiracıların yaşadığı sıkıntılar gündemde. Ama özellikle detaylı düzenlenmemiş sözleşmeler nedeniyle başı derde giren ev sahipleri de var.
Kira sözleşmesi yapılırken ilk önce tarafların gerçek muhatabın imzasını aldıklarını biliyor olmaları gerekir. Aksi halde imza itirazlarına muhatap olmaları söz konusu olup sözleşmenin geçersizliği itirazıyla karşılaşabilirler.
Kiracılar e, ev sahipleriyle kontrat yaparken e, yapılan kontratta çok özen göstermeleri gerekiyor.
Kiralama süresi ve kiracının evi başka birine kiralamasının önüne geçilmesi de diğer önemli kriterlerden.
Yapılan kontratın süresi en az bir yıl olması gerekiyor.
Pozitif hukukumuza göre, ülkemize geçerli olan hukuka göre kira sözleşmelerinin üzerinde bir yıl, iki yıl, beş yıl diye bir tarih yazıyor olmasının herhangi bir önemi söz konusu değil.
Evinizi kiralarken dikkat edilmesi gereken en önemli durumsa depozitonun iyi belirlenmesi. Öyle ki ev sahiplerinin elinde olan en önemli teminat bu.
Teminat senetlerinde almış fakat vatandaş herhangi bir kişiyi çağıraraktan eşyalarının kendine ait olduğunu belirtip satabilenler de çıkmaktadır. Mağduriyet yaşanmaması için alınacak kefilin, kiralayan kişinin hem iş yeri adreslerinin hem ev adreslerinin tam olarak alınması, e, protokolün çok sağlam ve düzenli yapılması gerekmekte.
Depozito yasalda bir altyapısı olan bir kurum değildir. Bunu taraflar birlikte belirleyebilmektedirler.
Fotoğraflıyorum telefondan. Ona kendisine gösteriyorum, ben atıyorum. Çıkan da aynısını istiyorum.
Ama tabii en önemli kriter güvenilir bir kiracı bulmak.
Konya Emlakçılar Odası üyesi emlak ofislerine taşınmaz ticareti yetki belgesi olan üyelerine güvensinler. En sağlam şekliyle iki tarafında zarar görmeyeceği şekilde bizim oda üyelerimiz gereken işlemleri yapar.